Bizim evi tanıtıyoruz.
Burada resimler var.
Burada resim var, burada resimler var. Bu
Bak, bak babamı yaptım.
Tamam Gülşah, boş ver. Camlar var burada. Camdan dışarıya bakabiliyoruz. Burada annemin babamın fotoğrafı var.
Evet.
Burada piyano var. Burada böyle şeyler var işte. Atatürk atam burada.
Atatürk.
Güzel atam. Burada PlayStation videosu çektim.
Evet arkadaşlar.
Burada melodi piyanom var burada, bakın.
Ya
İyi dinleyin.
Ama çalmayın ya. Hiç sıkılmadınız mı?
Bir dur.
Sıkıldım.
Dur.
Ya çok sıkıldım arkadaşlar. Ya arkadaşlar çok sıkıldım. Ya arkadaşlar. Şuna bir şey söyleyin.
This benim most dostluk business every
Arkadaşlar şuna bir şey söyleyin.
Ne yapayım? Ne yapayım? Çatak Taha altına sıçmış. Umutcan halı sahada rövaşata çekmeye çalışmış. Aras abi çok iyi oldu.
Yaşta Mustafa Cemal Paşa yaşar.
Yapma.
Attı yazılalı çiçekler açar. Yaşta Mustafa Cemal Paşa yaşar.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş ağlar tırnalar saçar. Altın güneş ağlar saçar. Bozulmuş düşmanlar göt gibi kaç.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, eve devam edelim. Biz evi gösteriyorduk en son. Benim beyin gitti ya. Evet, burada içeri girerken dikkat et. Bak kapıda yazıyor 10 numara. Ne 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 ne. Evet, burada mutfak. Uf. Burada speaker var.
Evet.
Burada canım annem çay içiyor.
Evet.
Burada buzdolabı var, dolap var.
Buzdolabı var.
Evet, koridor burası.
Evet.
Burada tuvalet var. Eren abi bilmediği tuvalet buralar. Eren abi diyor, sizin evde kaç tane tuvalet var dedi. Bir tuvalet var diyor. Ben iki diyorum. Hatta üç var. Dur. Burası diğer tuvalet. Burası benim diğer odam. Melodika var bir tane daha. Burada ben şurada yatıyorum.
Aga be. Burada ben varım burada. Benim fotoğrafım var arkadaşlar.
Bu da oyuncak odası.
Burası oyun odası arkadaşlar.
Evet.
Burada yine benim bir fotoğrafım daha var arkadaşlar. Şöyle çıkalım.
Evet.
Burada da benim fotoğrafım var. Bunu Doğa yırttı. Doğa sağ olsun. Yırttı bunu. Aa, ben de kırdım bunu. Şaka şaka kırılmadı. Doğa yırttı onu. Bir şey demedim. Aha burada ışığı da yakalım mı göremiyoruz. Her şey var. Bakın burada annemle babamın fotoğrafı var. Burada Gülşah var. Dur.
Arkadaşlar bana bakın, komik videolar yapacağım şimdi. Aynı yatağını çekip. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi siz de videoya atın.
Dur kamerayı sileyim. Burada ben varım.
Burada da ben varım.
Gülşah çık. Kara geceler üzerime titreyen çok sözüm var.
Bana da göster. Ben de varmış gibi yapayım.
Beni bekleyen çok kızım var.
Ben de varmışım.
Tükeni bitmeyen sabrım var.
Ben de varmışım.
Kardeşimiz yok akaların sağında. Benim onları yüzüme yüzüme gülenler bilenin ardından sen kaldın içimde bir ben yandım boş yere tabi sen kaldın içimde bir yerdesin bir yerde sen kaldın.
Ben de varmışım. Ya. Ya. Ben de varmışım.
Az yeter bu kadar. Gülşah nereye saklanıyorsun? Sadece ve sadece Gangsta Party. Sadece ve sadece. <laughs> Aa, Eren abinin bilmediği tuvalete de gidelim.
<laughs> Evet.
Evet, Eren abi bu tuvaleti bilmiyor. 3 tuvalet var diyorum bizim evde, inanmıyor. Evet, burası da bir tuvalet. Where is the toilet? Burası da boş verelim. Pek bir bok yok aslında orada.
Evet.
Biz buraya hatta hiç girmiyoruz.
Evet. Sadece babam ne diyor?
Evet.
Şuraya, şuraya da babam diyor.
Evet arkadaşlar. Bizim ev bu kadardı. Tamam. Tamam. Şu ışığı kapatsana.
Tamam.
Heh. Tamam gel.
Tanıttık.
Bu kadardı bizim. Şurada kapı var zaten. Ha, balkonu göstermeyi unuttum. Şurada da şöyle balkon var. Islak ama. Şurada yerler. Dur.
Şurada da var balkon.
Bir dakika.
Burada da var.
Buradan dışarıya bakabiliyoruz.
Burada da balkon var.
Günlük rutinimizi yapmalıyız.
Burada da balkon var.
Bakalım orada da balkon var. Bakın.
Burada bir balkon daha var burada.
Bir de mutfakta da var. Mutfakta da var.
Bunu görenler görüyor değil mi?
Mutfakta da var.
O mutfaktaki işte orası. Ronaldo.
Ya dur!
Vurdu. Hadi bir gol.
O benim topum.
Hadi bir gol.
Hayır, o benim topum.
Dur.
Benim.
Bir gol geliyor. Gol! Ronaldo. <laughs> Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Hatta şu videoyu yapacağım. Bir dakika. Chicken Jockey. Dur. Oha.
Arkadaşlar, o zaman tanıttık.
Evet.
Şimdi kanala olmayı unutmayın ve videoya bay bay.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Ve siz bay bay.
Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Kapatın. Çok iyi tanıttık değil mi? Ama bu oyuncakları da dedik.